Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Miramar'a giriş yaptık. Bugün sizlerle beraber iyi bir maç çıkarmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi Ensar da yanımda.
Evet arkadaşlar merhabalar.
Bu, sizlerden tek ricam kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdiden izleyen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir maç olur bizler için. Miramar'da bütün adamlar görünüyor arkadaşlar. Çimen olmadığı için. Bir tane yelek buldum, silah bulamadım.
Bende de S K S var.
Sende en azından silah var oğlum.
Evet.
Nerede?
Gel gel gel.
Dur lan. Heh. Arkadaşlar ilk adamımızı bulduk.
Çok şükür yarabbim.
Silahın var mı?
Var. U M P var.
Gel. Koş koş koş.
Ha.
Gel.
Sıkmaya başladı.
Git bakayım. Orada olması lazım. Dümdüz git. Lan burada burada. Burada. Aa burada burada.
Bunu oğlum, iki tane U M P buldum. Turşusunu kuracağım yakında.
Marked a location.
Evet arkadaşlar. Aha gördüm. Lan duvarın oraya kaçtı. Heh, vurdum. Ulan iki tane U M P buldum ya. Turşusunu kuracağım yakında.
Yeter be kardeşim. Yeter, yeter.
İki tane leşimiz oldu arkadaşlar. Bu arada um, leşin ismini değiştirmişler. Skor yazmışlar.
Malzemeler bende.
Şşş. Benim az çok lootum iyi ya.
Benim o kadar da iyi değil. Üç tane şeyim var ya.
Ne?
Üç tane sargı bezim var. Kitim yok.
Bulursam söyle.
Bu arada arkadaşlar yeni bir hesap aldım. İkinci bir hesabım daha var. Onunla da girmemi isterseniz yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Hatta Ensar da biliyor.
Evet.
Ha.
Fena değil, o da güzel bir hesap. Ara sıra onda da gireriz.
Evet, onunla da gireceğiz. Ha.
Bakalım başka adam var mı?
Bu ne oğlum? Şey gibi.
Yok yok.
Marked a
Tamamdır. Ner? He, hayırlı olsun İngiliz.
Başka var mı?
Var, sıkıyor.
Sen onu öldür.
Tamamdır.
Awesome.
Ulan bu herif nereye gitti?
Aa, Thomas'ım var lan.
M dört yüz on altı var. Lan benim öldürdüğüm adam nereye gitti?
Aa, Ensar Kar doksan sekiz var.
Bende var zaten.
Tamamdır.
Lan Yiğit, benim öldürdüğüm adam yok.
Allah Allah.
Kili de gelmedi.
Biri çaldı mı acaba?
Allah. Lan nereye gidebilirsin?
Aa, M dört yüz on altı varmış lan. Ama mermisi yok.
İçeri mi girdi?
Hı?
Buraya mı girdi acaba?
Lan. Boşu boşuna mermimi harcadım ya.
Ya şerefsize bak, kaçtı ya.
Bir şey olmaz oğlum. Kaçsa ne olacak? Baygın zaten. İnşallah arkadaşı yoktur. <laughs> Arkadaşlar Ensar'ın bileşi kaçtı.
Evet.
Hatta bayılttı ama kaçtı. Herif kaçtı.
Oralara gireceğiz mi, gerek yok.
Oğlum buralara girdik galiba zaten.
Buna geçecek ya, o çok yavaş.
Oğlum ben bug'ı da hiç sevmiyorum ya.
Aha.
Dur lan.
Ah, dur bende bende.
Ha. Bırak bırak bende.
Ulan kilim yoktu lan.
Gel gel. Burada bu, bunda vardır.
Kil diyorum kil. Lan.
Girdi, nereye girdim bir de ya?
Kafanı sikeyim.
Ad Allah.
Awesome.
Öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar bütün şeyleri ben aldım bu arada. Bütün leşleri, bütün adamları ben aldım. Yine eşek gibi koşuyoruz ya, bu ne?
Arabayı sıkıştırdık kayalara ya.
Lan oğlum sen kayaya nasıl gelmedin lan?
Ne bileyim. Buraya biz gelmiştik lan galiba.
Geldik oğlum geldik. Daire çiziyoruz resmen.
O zaman kalabalık yere gidelim.
Arkadaşlar daha elli kişi var daha. Bir de benim bir mermim, ay bir silahımın mermisi yok. Acaba Miramar Sarayı nerededir?
Bak, İleride o ileride.
Miramar Sarayı'na da geldiğimiz zaman göstereceğim arkadaşlar sizlere. Abonemiz artıyor. üç yüze yaklaştık neredeyse. Abone olan arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Yorum atan arkadaşlarımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Ensar, sen ne demek istersin abonemiz hakkında?
Hızlı artıyoruz. Ee, üç yüz aboneye yaklaş. Hatta neredeyse belki olmuşuzdur. İnşallah çok daha iyi abonelere ulaşma ümidiyle diyorum.
İnşallah diyelim. Ve adam aramaya başlayalım da.
Bak.
Marked a location.
Heh, gördüm. Oha, M kırk yedi var ya. Bu adam berbat.
I got supplies.
Hmm. Oh, sonunda bir mermi buldum M dört son. Öldü mü?
Öldü. Eh, burada her şey varmış. Maşallah.
yirmi beş kişi vardı. Ben de. Lan nasıl ölmedin? Hah, öldürdüm. Geri zekalı. Gidiyor bir de benim üzerime doğru geliyor. Tamamdır. Sen mi sıktın?
Awesome.
Öldü öldü. Bir al sana ne vereceğim. Gel.
Ne o?
Al.
Bu ne lan?
Susturucu. Bak sık bir kere. Burada adamlar bizim üstümüze geliyorlar. Ne güzel.
Aynen, çok sessiz.
Aha Allah. Yukarıda bir araba var. Gel ona gidelim.
Oo, çok iyi bir dürbün var lan bunda. yirmi bir kişi var.
Gel bakayım.
Lan oğlum yetişiriz alana zaten.
Araba var burada.
Ben gördüm.
Marked a location.
Niye konum attın ki lan? Gördüm zaten.
Aa, yakıt yok ya.
He?
Yakıtı yok, yakıt yok. Neyse, alan buradaymış zaten. Yakınımızda.
Arkadaşlar inşallah birinci olmanın dileğiyle giriyoruz alana. Daha on dokuz kişi var arkadaşlar. Bizim işimiz biraz zor.
En azından kill sayımız artar. Mermin yok mu senin?
Ne mermisi?
Uuu, sekiz x buldum. Bir de kar doksan sekizim vardı. Bak.
I got supplies.
Kit de var istiyorsan. Bende dört tane var.
I got supplies.
Hmm, nerede kit? Oo, fight var.
Ses var lan. İçeri girdi.
Bayağı bir mermi harcadım ya. yedi leşim oldu arkadaşlar. Aa dur dur, ben daha kiti almadım lan.
Ulan bir fight var burada.
Sen mi sıkıyor?
Adam öldü. Bizim yerimiz güzel ha.
Aynen. Burada mı duracağız?
Burada duralım işte. Zaten alan da burada. Allah gel. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Güzel bir fight. Oo.
Neyle sıkıyor lan bu herif?
Susturuculu bir silah var. Yiğit çok açığa çıkmadan. Ben bu evdeyim. Sen de başka bir yer bul benim yakınımda.
Ben şuradayım. Oo. A a a a. Nerede bu? Aa, sıktım.
Öldü mü?
Öldürdüm.
Ulan var ya, ölüyordum az daha. Herif bana fena sıktı da. Öldürdü.
Oo. Arkadaşlar yedi kişi kaldı. Aha. Biri sıkıyor.
Burada burada bekle, gelme.
Aa lan beni vurdu.
Lan lan nasıl?
Ben fazla mı açığa çıktım?
Lan nereden sıktı bu?
Şuralardandı galiba. Gelme gelme. Sıkıyor.
Gel bakayım.
He he gelirim.
Bekle bakayım.
Dikkatli ol.
Lan.
Hay Allah ya. Kadar mı sıktı?
Şerefsiz ya. Bence arkadan geldi. Aptal ya. Neyse, güzel maçtı.
Evet arkadaşlar, güzel bir maç oldu. Videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.